Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu, ittifakın diğer dört partisi yani DEVA, Gelecek, Saadet Parti ve Demokrat Parti ilişkileri konusunda nedendir bilmiyorum. Arkadaşlarımız yalan söylüyorlar demek istemiyorum ama doğru söylemiyorlar. Bilerek yapıyorlar. Büyük ihtimalle bilerek yapıyorlar. Onların benden çok daha zeki olduklarına inanıyorum. Onların benden siyaseti de çok daha iyi bildiklerine inanıyorum. Zaten benden zeki oldukları için değil ama belli ki siyasetin puşluğunu, siyasetin oyunlarını benden daha iyi bildikleri için onlar doğru yerden gidiyorlar. Aksi halde bizlerin anlattığına, en azından benim bu konudaki anlattıklarıma daha çok kişi inanır değil mi? Hayır. Bize inananların sayısı çok az ama öbür tarafta doğru olmayan şeyleri anlatanları çok daha fazla kişi. Hem çok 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 bizim mislimizce kişi izliyor. Üzüntü duyuyor muyum? Tabii üzüntü duyuyorum. Kendi açımdan mı? Hayır. Benim biliyorsunuz öyle bir sorunum yok. Çok izlenme, az izlenme gibi bir sorunum yok. Olsa ben de sizlerden istirham ederim. Benim videolarımı paylaşın derim. Bana abone olun derim. Benim videolarımı beğenin derim. Değil mi? Böyle bir şey söylemiyorum çünkü bunu sizin özgür iradenize müdahale gibi kabul ediyorum. Diyenlere kızgın kırgın mıyım? Bana ne? Herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi başka. Onlar yoğurdu öyle yiyorlar ve ben onların o tarzlarına da saygı duyuyorum. Ama canlarım az, az sonra anlatacağım ama önce müsaade eder misiniz? Küçük bir fıkra anlatmak istiyorum. Annesi oğluna insana bağlılığın, insana sadakatin erdemlerini anlatıyordu. Oğlan çok zekiydi. Annesinin gözlerinin içine baktı, gülümsedi. Anladım anneciğim dedi. Ne demek istediğini çok iyi anladım. Aradan bir süre geçti ve oğlan bir gün koşarak annesinin yanına geldi. Anne, anne koş dedi heyecanla. Kadın baktı ve oğlan devam etti. Tüpçü hizmetçi odasında, hizmetçinin yatağında hizmetçiyle beraber. Kadın şaşırdı tabii, öfkelendi. Hemen koridorda hizmetçinin yatak odasına doğru koşmaya başladı. Arkasından kahkahalarla gülen oğlanın sesini duydu. Durdu, baktı. Merakla sorar gibi. Çocuk iki elini dizlerine koymuş, eğilmiş. Şaka şaka şaka. 1 Nisan 1 Nisan diyordu. Hizmetçinin yatağında tüpçü yok. Babam var, babam. <laughs> <laughs> Şimdi gelelim. Tabii fıkranın da yorumunu yapacağım. Büyük ihtimalle yapacağım. Herhalde bırakmayacağım burada. Ama önce şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız büyük ihtimalle bilerek ve kasten Kemal Bey'in Cumhurbaşkanlığı adaylığını Meral Akşener'in engellemediğini söylüyorlar. Bu benim iddialarımın tam aksi çünkü. Ben ne diyorum? Meral Akşener Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını engellemek için MHP'den koparılanlarla birlikte bir parti kurdu. Kurduruldu daha doğrusu. Amacı Erdoğan'ın karşısında muhalefet eğer birleşir ve yanlarına da HDP'li seçmenlerin oylarını alırlarsa ve gösterecekleri aday da HDP'li seçmenlerin asla dışlamayacakları, aksine saygı duyacakları bir aday olursa Erdoğan kaybeder diyordum. Değil mi? Yeni söylemiyorum. 5 yıldır hemen hemen hep bunu anlatıyorum. Ve Meral'e verilen görev neydi? Meral'e verilen görev Kemal Bey'in 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olmasının önüne geçmek, o süreçte HDP ile ilişkilerini koparmak, HDP'li seçmene yakın durmasının da önüne geçmekti. Görev buydu, iddia ediyorum. Hala iddia ediyorum. Ve bunun için dediler ki Kemal Bey'in yanında dur, yanından ayrılma ama Kemal Bey'in aday olmaması için elinden gelen gelmeyen her şeyi yap dediler. Talimat buydu çünkü. Ve dediğim gibi oldu. Meral Kemal Bey'i seçtirmemek için elinden gelen gelmeyen her şeyi yapmaya başladı. Değil mi? Mesela Kemal Bey'in seçilebilecek bir aday olmadığını ya da daha doğrusu ittifak olarak seçilebilecek aday aradıklarını söylüyordu. Seçilebilecek iki aday vardı ki Meral Hanım'a göre ve medyada buradaki Meral Hanım'a destek veriyordu. Hem medya destek veriyordu hem de kamu oyu araştırma şirketleri destek veriyorlardı. Onlar da diyorlardı ki Erdoğan'ın karşısında kazanabilecek sadece iki aday var. Biri Ekrem İmamoğlu, diğeri Mansur Yavaş. Ben ise bas bas adeta çırpınırcasına bağırıyordum. Bu bir oyun diyordum. Bu iki adaydan ikisi de bu seçimde aday olurlarsa eğer ve Erdoğan da aday olabilirse anayasaya rağmen Erdoğan kazanır diyordum. Gerekçelerim neydi? Her iki adaya da HDP'li seçmenlerin oy vermeyecekleri, sonunda çok büyük ihtimalle ilk turda belki HDP'li seçmenler HDP kendi adayını göstererek bir nevi güç denemesi yapacaktı. İkinci tura kalamayacağı için ise ikinci turda seçmenlerine sandığa gitmeyin çağrısında bulunacaktı. Benim görüşüm buydu. Ve hem Mansur Yavaş Ne yazık ki hem Ekrem İmamoğlu bu oyunda bile bile, büyük ihtimalle bile bile, Mansur Yavaş belki de bile bile değil. Çünkü çok fazla ön plana çıkmadı. Kullanıldılar. Peki ben ne diyordum? Hatırlayın lütfen. Lütfen hatırlayın. Ne diyordum, ne yazıyordum? Korkusuz'daki köşemde hem İmamoğlu'na hem Mansur Yavaş'a sesleniyor. Cumhurbaşkanlığına aday olmadığınızı açıklayın. Kamuoyu araştırmalarında adınızın Erdoğan'la yarışacak aday olarak gösterilmesinden rahatsız olduğunuzu söyleyin diyordum. Hatırlıyorsunuz, öyle yazıyordum ve videolarımda da öyle söylüyordum. Lütfen bu konuda çektiğim belki 20-25 tane video var. Ben Kemal Bey'i Kemal Bey olduğu için değil, Kemal Bey'i %100 seçilebilecek bir aday olduğu için de değil. Ben Kemal Bey'i HDP'nin oylarını da alabilecek, eğer İyi Parti sağlam durursa, Meral Akşener dürüst davranırsa ve samimi olarak Kemal Bey'e oy isterse, Kemal Bey'in seçimi ilk turda kazanabileceğine olan inancımı söylüyordum. Çünkü ne diyordum? Ben Erdoğan zihniyetinin bir daha Türkiye'yi bir 5 yıl daha yönetmesinin felaketimiz olacağını söylüyordum. Buyurun ya. Hadi buyurun. Hayır, yanıldın. Bak Erdoğan Türkiye'yi ne güzel yönetiyor. İçinizde bunu diyebilecek bir tek kişi çıkar mı? Ve Meral Akşener'in son dedikleri. Yaptıkları açıklamalar, her şey meydanda. Biz CHP'li adayları seçtirmek için parti kurmadık diyor. Tamam, doğrudur. Olabilir. Hiç kimse partisini bir başka partinin belediye başkanlarını ya da milletvekillerini seçtirmek için kurmaz. Ama CHP buna rağmen kendi listelerinden 35'e yakın diğer muhalif partilerden, ki ben onların muhalif olduğuna inanıyorum, milletvekilini meclise soktu. Kötü mü etti? Hayır. CHP eğer kendi seçmenleri Sadullah Ergin davasında partilerine ve Kemal Bey'e kızmasalar, sandığa gitselerdi hem Kemal Bey seçilecekti hem CHP'nin milletvekili sayısı 155'i 160'ı bulacaktı. Diğerlerini beraber de büyük ihtimalle 200'ü. Ama öyle olmadı. Meral Akşener, bilhassa Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilememesi için elinden gelen gelmeyen her şeyi yaptı. Aday olmasını ise engellemek çok istedi. Ama başaramadı. Neden başaramadı? Çünkü Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu ve hatta hatta Gültekin Uysal bile Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'ın karşısında sadece ve sadece kimliği, inançları ve demokrasiye olan sadakati nedeniyle Kemal Bey'in seçilebileceğine inanıyorlardı. Ama ben onlara hep şunu söylüyordum. Diyordum ki bunlar harika. Ancak lütfen Meral Akşener'e inanmayın, güvenmeyin. Kim bilir kaç videomda, kim bilir kaç yazımda Kemal Bey'e seslendim. Kemal Bey. Dedim ki hatırlayacaksınız çünkü kullandığım kelimeden hatırlayacaksınız. Bilhassa gençler bilmediği bir kelime olduğu için de açıklamıştım. Kemal Bey demiştim. Meral seni istiskal ediyor. Yani seni aşağılıyor. Sen aday olmayasın diye sana her türlü hakaret ediyor. Dedim mi demedim mi? Bu istiskal kelimesini Meral'in Kemal Bey'e uyguladığının istiskal olduğunu kim bilir kaç defa söyledim. En iyisi mi diyordum, sen Meral'i istiskal et. Meral kalksın gitsin masadan. Çünkü diyordum İyi Partili seçmenler Meral'in peşinden gitmediler. İyi Partili seçmenler Meral ve yanındaki diğer 3-4 arkadaşıyla birlikte Erdoğan'a muhalefet edeceğine inandıkları için İyi Parti'deler. İyi Parti'nin başından Meral gitse, Celal gelse, Celal gitse Zuhal gelse, kim gelirse gelsin İyi Partili seçmen bu şartlarda Erdoğan'a karşı oy kullanacaktır. Dedim mi demedim mi? Kim bilir kaç defa dedim. Ama bunu ne Kemal Bey'i inandırabildim buna, ne de CHP'li seçmenleri ve CHP'li gazetecileri inandırabildim. Bakın hala hepsi sanki ağız birliği etmişler. İktidara destek verenler, muhalefete destek verenler sözüm ona. En son yine tartışılan konu ne? Meral Akşener Kemal Bey'in aday olmasını istedi. Yalan. Son 6 ayın en büyük yalanı. Hadi peki son 4 ayın en büyük yalanı. Bundan daha büyük yalan düşünemiyorum. Meral Hanım Kemal Bey'in aday olmasını engellemeyi çok istedi. Çok istedi ama diğer 4 genel başkan Kemal Bey'in aday olmasını isteyince Meral başarılı olamadı. Masadan kalktı. Masadan kalkmasının nedeni neydi? İşte o Ümit Özlale bilmem ne laleyle o Yavuz Ali Ağıralioğlu mu Hafif Alioğlu mu gibi kökten ırkçıların HDP'li seçmenleri Kemal Bey'den soğutmak için yapılan bir operasyondu. Ya seçim gününe kadar, seçim sabahına kadar İyi Partili bu kökten milliyetçiler ve Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı seçilmesini engellemekle görevlendirilmiş olanlar Kemal Bey'i aşağıladılar. Kemal Bey'e hakaretler ettiler ya. Etmediler mi ya? Dönün bakın arşive. Ve ben bunları söylemedim mi? Bunlara dikkat çekmedim mi? Hepsine dikkat çektim. Ne oldu sonuçta? Kemal Bey çok küçük bir puan farkıyla İlk turda seçilemedi ama Erdoğan da seçilemedi. Oysa canlarım, Muharrem İnce'yi ortaya çıkarmasaydılar, Sinan Oğan'ı ortaya çıkarmasaydılar, CHP'li seçmenleri ve İyi Partili kökten radikal milliyetçi seçmenleri Kemal Bey'in kimliğinden ve aidiyetinden dolayı ve mezhebinden dolayı aşağılayarak onların gözünde itibarsızlaştırmasaydılar, Kemal Bey ilk turda %53-54 oyla seçilirdi. Seçilir miydi? Gidin sorun, bütün dürüst kamuoyu araştırma şirketlerine size seçilirdi cevabını vereceklerdir. Peki diyeceksiniz ki niye hala, neden hala Meral'i koruyorlar? Meral'in Kemal Bey'in aday olmasını çok istermiş gibi gösteriyorlar. Anlatıyorum size ya. Anlatmaya çalışıyorum. Bu tamamen cambaza bak demek. Ortamı yanıltmak. Peki Kemal Bey ne yapıyor? Kemal Bey de onların ekmeklerine yağ sürüyor. Kardeşim sen kaybettin. Öyle kaybettin, böyle kaybettin. Elbette normal şartlarda kazanman gerekiyordu Kemal Bey. Ama kazanamadın. Başaramadın. Meral'i masadan kalkmaya zorlayamadın. O seni istiskal etti. O sana hakaretler ettirdi. Sen kendi genel başkan yardımcılarınla Meral'e hakaretler ettiremedin. Meral'i masadan kalkmaya zorlayamadın. Eğer Meral masadan kalksaydı İyi Partili seçmen blok olarak gelecekti Kemal Bey, sana oy verecekti. Neden? Ne yapacaktı Meral? Ne yapacaktı? Seçim meydanlarına çıkıp Erdoğan'a oy mu isteyecekti? He? İsteyebilir miydi? Ah Kemal Bey, ah Kemal Bey, ah Kemal Bey. Senin hiçbir zaman iyi bir siyasetçi olamayacağını kaç defa söyledim. Senden iyi bir devlet insanı olur Kemal Bey. Mükemmel bir devlet insanı olur. Eğer yetkim olsa hiç seçimsiz seni Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yaparım. Yetkim olsa, gücüm olsa, ki öyle bir güç istemem de zaten. Ama bunu örnek olarak anlatıyorum. Ama Kemal Bey be, senden siyasetçi olmaz kardeşim. Allah aşkına bırak şu siyaseti. Onursal başkan olarak CHP'nin başında dur. CHP'nin başına CHP'lilerin değil, Türkiye kamuoyunun istediği bir genel başkan seçilmesi konusunda yolları aç. Açar mı canlarım bilmiyorum. Açabileceğine şimdilik ihtimal vermiyorum ama açmalı diyorum. Bunları da üstüne basa basa söylüyorum ya. Sonra çıkıyor kimileri diyor ki ya sen Kemal Bey istifa eder dedin. Ya ben Kemal Bey istifa eder demedim. Yine demiyorum. Kemal Bey seçilsek dedim. Demedim. Kemal Bey seçilsin. Seçilebilir dedim. Temenni ettim. Şimdi de söylüyorum. Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından hemen istifa edip partiyi kurultaya götürsün ve aday olmasın.
Değil. Şimdi gelelim Meral Akşener'in bu en son söylediği biz partimizi, İYİ Parti'yi, CHP başkanlarını seçtirmek için kurmadık deyişine. Rahmetli Bal Mahmut vardı. Baler, Mahmut Baler. Ben onun en büyük hayranlarından biriydim. Avcılar'da aklımda kaldığı kadarıyla Baler Motel diye de bir moteli vardı. Bir gece müzisyenlik yaptım orada. Sadece bir gece. Müzisyenlik yapma şerefine eriştim. Orkestramızla beraber çaldık. Neydi unuttum. Bir balo falan da değildi. Öyle bir herhalde alışıldık bir eğlenceydi. Olağanüstü birisiydi Bal Mahmut. Müthiş bir adam. Çok tatlı dilli birisiydi. Ondan en çok sevdiğim cümlelerinden biri. Onun en, en çok sevdiğim cümlelerinden, bana göre özlü sözlerinden biri şuydu. Masadan kalktığınız zaman demişti, masada oturanların hepsine beraber <laughs> herkesi, masadan kalkıp tuvalete giderken bilin ki arkanızdan mutlaka dedikodunuz yapacaklardır demişti. Ben şimdi çişe gidiyorum, arkamdan dedikodumu yapmayın. <laughs> Dikkat edin. Toplu halde bir masada oturuyorsanız içinizden kim kalkarsa kalksın arkasından konuşulur. Abi biz Türk Müslümanlarının en kötü huyudur bu. Berbat bir huydur ve Bal Mahmut bunu hayatın içinde yaşaya yaşaya öğrenmişti. Yine Bal Mahmut'tan bir fıkra. Yaz sıcağı, müthiş bir sıcak ama. Güneş gökyüzünde ve tam tepede ortalığı kavuruyor. 8-10 yaşlarında bir küçük çocuk yokuşun başında yerde içinde kavun karpuz bulunan bir torba. Onu alacak ve o yokuşu çıkacak belli ki. Yaşlı bir amca geliyor. Oğlum ne var bunun içinde diyor. Kavun karpuz var amca diyor. E sen bunu taşıyabilir misin diyor. Şöyle bakıyor çocuk amcanın gözlerinin içine. Alıyor amca kavun karpuz çuvalını, vuruyor sırtına, çocukla beraber yokuşu çıkıyorlar. Neresi senin evin diyor. İşte karşısı diyor çocuk. Kapının önüne amca elinde karpuz kavun yüklü dolu çuvalı bırakıyor. Peki be çocuğum diyor. Baban seni bu sıcakta manava gönderirken bu kavun karpuzları taşıyamayacağını hiç mi düşünmedi? Düşündü be amca ama diyor, ben bunu kendisine söyleyince merak etme oğlum, aptalın biri çıkar, senin elinden çuvalı alır, evin önüne kadar getirir dedi. <laughs> Bana sorarsanız İYİ Parti CHP'li başkanları seçtirmek için kurulmadı tabii ki. Zaten öyle bir gücü de olmadı. Büyük şehirlerdeki belediye başkanlarını başta İstanbul olmak üzere HDP'li seçmenler seçtirdi. Allah aşkına. Allah aşkınıza. İlk oylamada Kaç? 13 bin oy mu fark vardı İmamoğlu ile Yıldırım arasında? 13 bin kadar bir oy fark vardı. Belki de yoktu bile, neyse. Ya ikinci turda HDP'li seçmenler yüklenince İmamoğlu 800 bin fark attı. Meral kendi kendine bunları anlatıyor ama Meral bizimle eğleniyor. Meral bizimle kafa buluyor. Meral bizimle dalga geçiyor. Aslında Meral o çocuk gibi. O dedi kendisini yola sürenlere. Dediler ki, dedi ki onlara ya bir dakika benim etim ne budum ne, ben MHP'den ayrılıyorum ama MHP'nin başında da Türkeş'ten sonra ikinci büyük lider ve halen lider Devlet Bey var. Bana kim oy verir? Bizi kim sokar meclise deyince dediler ki merak etme, CHP gibi bir salak çıkar. <laughs> Kusura bakmayın ha, teşbih yapıyorum, çıkar sizinkileri meclise taşır dediler. Allah aşkınıza ya. 2018 seçimlerinde İyi Partileri meclise ben mi taşıdım? Meral mi taşıdı? Yok, CHP taşıdı. Meral nereden çıkıyor da şimdi bu lafları söylüyor? Söylüyorum, diyorum. Arkasında olağanüstü bir medya gücü var. Müthiş. Hem iktidar tarafından destekleniyor, hem muhalif, sözde muhalif medya tarafından destekleniyor Meral. Benim gibi doğruyu anlatan birkaç kişi var mı bilmiyorum. Şimdiye kadar dinlemedim. Birkaç kişi ise akıntıya kürek çekiyoruz. Problem yok. Problem yok. Anlatmış mıyım daha önce bilmiyorum. Ben 7 yaş ile 12 yaş arasını Kırklareli'nin Çeşmeköy'ünde geçirdim. İki dayıcımın da ortak keçileri vardı. Onlarda koyun yoktu. Keçi beslerlerdi. Çok büyük bir keçi sürüleri vardı. Ben de kuzenim Fikret'le beraber, büyük dayımın oğluyla beraber ıstırgada, ıstırga dediğimiz yani keçilerin toplandığı o böyle daracık yerlerden geçip süt sağanların önüne gelmek zorunda kaldığı o ıstırgalarda keçileri haydalardık. Haydalamak derdik ona biz. Neyse. İki dayıcım da Allah'ın rahmetine kavuştu. Kuzenim yaşıyor Allah. Allah uzun ömürler versin. Küçük dayıcım, o müzisyen olan Trakya'nın, hatta Türkiye'de de çok ünlü, çok bilinen TRT'de, TRT3'te, TRT2'de zaman zaman Türk müziği izleyenler oradan hatırlayacaklardır. Sezai Çetin. Sezai dayıcım beni zaman zaman çağırırdı. Yanında temiz bir bez bulundururdu. O temiz bezi gerdel, yani keçilerin sütünün sağıldığı kaba batırır, sütle ıslatır. Keçinin memelerini böyle siler, temizler, ovalardı yani temiz olsun diye herhalde. O zamanki kafamla hatırlayabildiğim kadarıyla ki bugün öyle olduğuna inanıyorum. Sonra bana hadi gel bakayım derdi şuraya. Benim kafamı eğerdi keçinin memesine. Em bakalım buradan derdi. Ve ben keçinin memesinden süt emerdim. İlerleyen zamanlarda, evet delikanlılık zamanlarımda bilhassa, benim canım hacı anneciğim, Allah yattığı yeri nur etsin, benim inatçılığımı keçinin memesinden süt emmeme bağlardı. <laughs> <laughs> Keçilerden geçmişlerdi. Ama mücadeleciyimdir de. Mücadeleden vazgeçmem. İnatçılığım yanlışsa yanlışımı öğrendiğim ana kadar sürer. Sonra inatlaşmam. Ama mücadeleden vazgeçmem be arkadaşlar ya. Mücadele sonuna kadar. Hayatımda kim bilir kaç kez düştüm. Her seferinde babacımın tabiriyle yerden bir avuç toprak aldım ve öyle kalktım. Yine dimdik ayaktayım. Yine şimdi mesleki olarak belki de büyük ihtimalle düştüğüm günleri yaşıyorum. Çünkü görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla beni bu kanalımda daha önce her bir videomu 300 bin, 200 bin izleyenler Kemal Bey'in adaylığından sorumlu tutuyorlar. Yani Kemal Bey'i sanırsınız ben aday gösterdim. <laughs> Ve Kemal Bey seçilemediği için de bütün suç bana ait olabilir. Eğer böyle bir şeyi düşünüyorlarsa da onur duyarım. Kemal Bey'i aday gösterebilecek kadar güçlüysem ben o günlerde inanın yine güçlenirim. Eğer bir yüksek atlamacı 2 metreyi aşmış ise merak etmeyin. Sonra 1.80, 1.50 bile atlasa bir gün gelir yine o 2 metreyi geçer. Yani çıkabildiğiniz bir yere sonradan yine çıkarsınız. Kemal Bey'i Cumhurbaşkanı adayı göstertebilecek kadar güçlü olduğuma inananlara sesleniyorum. O günlere tekrar dönerim. Döneceğim de. Kimlerle? Bugünkü kardeşlerimizle. Değil mi? Canlarım, sizlerle beraber döneceğiz. Benim hiç endişem yok. Ben hiç umudumu kaybetmedim. Ben hiç umudumu kaybetmem. Sizler de lütfen ensenizi karartmayın. Biz Türkiye'yi bu bencil siyasetçilerden kurtaracağız. Biz şu anda kurtaramasak bile kurtaracak nesilleri bizler eğiteceğiz. Benim bundan hiç şüphem yok, merak etmeyin. Her zaman söylüyorum. Kendimi övmek için değil. Dikkat edin. Meral Hanım'ın Kemal Kılıçdaroğlu ile olan ilişkilerinde kim Kemal Bey'i aşağılıyor ise onların izlenmesi için muhalif ya da muvafık fark etmez. Yani iktidara muhalif olsa da iktidardan yana olsa da birbirlerini destekliyorlar. O videoların çok izlenmesi için ellerinden gelen gelmeyen her şeyi yapıyorlar. Ama ben onlar gibi düşünmediğim için aslında Kemal Bey'i de savunmadığım doğruları ama sadece doğruları sizlerle paylaştığım için benim adımı anmaya bile korkuyorlar. Ya boş verin ya. Ya ben neler gördüm ya. Biz bu 325 bin aboneye sıfırdan geldik. Evet, sıfırdan geldik.
328 bindi. Kemal Bey seçilemeyince 325 bin kişi kaldık. Problem değil. Ve bakın tekrarlıyorum. Önemli olan çok izlenmekte değil. Önemli olan bizi izleyenlerin karar vericiler olması ve düzgün, dürüst karar vericiler olması ki biz onları ikna ettiğimiz zaman bir işe yarasın. Yarayacak mı? İnanın yarayacak. Ya göreceksiniz, yarayacak, biz kazanacağız. Demokrasi kazanacak. Hukukun üstünlüğü ilkesi kazanacak. Tek adam rejimi bitecek. Tek adamla yürümeyiz. Yürütülemez canlarım, yürütülemez. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.